Ders var hocam.
Evet, bugün birinci derece denklemlerden bahsedeceğiz arkadaşlar. Birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemler ve gördüğünüz gibi mx artı n eşittir 0 gibi denklemlere deniyor. Bakın sadece x olacak değişken olarak m ve n gerçek sayı demişler yukarıda. Ve x'in de sadece birinci kuvveti olacak. Anlaştık mı? Birinci derece olmasının sebebi o. Eğer burası x kareli olursa o zaman ikinci derece denklem oluyor. Onu ayrıca konu olarak göreceğiz. Bunun için de çözüm kümesine şuraya dikkat edin. Sadece x'i yalnız bırakma meselesidir. N'i karşıya atıyorsunuz. Her iki tarafı m'ye bölüyorsunuz. Eksi n bölü m kökü de oradan geliyor işte. Anlaştık mı? Şurada yazıyor. Çözüm kümesini tek elemanlı olarak bulabiliyorsunuz. Bunun için 3 durum var. Az sonra karşılaşacağız zaten üçüyle de. Hemen bakın çok basit örnekleriyle önce başlıyoruz. Ne demiştim? Şu 2'yi karşıya atıyorsunuz. 5x eşittir 2 diye. Sonra her iki tarafı 5'e bölüyorsunuz. İşte bitti. Çözüm kümesi bir elemanlı olarak 2 bölü 5 olarak bulunmuş oldu. Anlaştık? Eğer, bakın bu da aynı, onu çözmeyelim artık. Eğer her iki tarafta x varsa, eşitliğin her iki tarafını onları da bir araya toplayacağız. Bakın bu eksi x karşıya geçti. Artı x olarak. Ne yaptı? 3x artı x. Bu bir de karşı tarafa geçiyor. 5. O da eksi 1 olarak geçti. Dolayısıyla 4x eşittir 4'ten x kökünü, denklemin kökünü yine bir tane olacak şekilde bulduk. Tamam. Daha da karıştırılabilir. Eşitlik olduktan sonra bakın x'in birinci kuvvetinden başka bir şey var mı? Bu da birinci derece denklem. Sadece burada bir parantezimiz var. Onu açmamız gerekiyor galiba. 5 kere 2 10 eksi 15x eksi 7 eşittir 2 eksi 9x diye başladım çözüme. Sonra ne demiştim? X'leri bir araya toplayacağız demiştim değil mi? Şu eksi 15x'i karşıya attım. Artı 15x olarak. Bu 2'yi de bu tarafa attım. 10 vardı. Eksi 7. Bir de eksi 2 geldi yanlarına. Şimdi bu taraf ne oldu o zaman? 6x mi? Bu tarafta 1 çıktı. Demek ki x de neye eşitmiş? Her iki tarafı 6'ya böldük. X'i de 1 bölü 6 olarak bulmuş. Tamam. Şimdi ben hep tek çözüm, tek çözüm, tek çözüm diyorum ya. Bakın bu da çok benzer bir denklem. Yine parantezler açılarak yapılacak. Bu rasyonel ifade varsa da ne yapacağımız çok belli. Orada da payda eşitleyerek yapacağız denklem çözümü işini. Başlıyorum. 2x eksi 16 bölü 10 Bakın paydası ortak olduğu için şöyle uzatıverdim artık. Şuna dikkat edin yalnız, tamam mı? Bu eksiyi dağıtırken eksi x eksi 4 diye dağıttım. Eşittir 3'müş. Şimdi yukarısı ne yaptı? X eksi 20. Bir de içler dışlar çarpımı yaptım. 30 oldu karşı tarafta. Zaten x'i yalnız bırakmak çok kolaylaştı değil mi şimdi? Bunu karşıya atıverdik. X kökünü yine tek bir kök buldum. Peki hocam tek kök tek kök diyorsun da dışında ne durum var? İşte bakın burada 3 tane durumdan bahsediliyor. Diyor ki eğer x'in katsayısı olan m sıfırdan farklıysa her şekilde bunun tek kökü bulunur. Anlaştık? M'in sıfır olduğu durumlarda ise, m'in sıfır olduğu durumlarda dikkat ederseniz x değişkeni kalmıyor artık. N kalıyor. Orada da n eğer sıfırdan farklıysa, bakın bunun yok olduğunu düşünün. 7 eşittir 0 gibi bir şey bulduğunuzu düşünün. Böyle bir şey mümkün mü? Değil. İşte o yüzden çözüm kümesi boş kümedir diyorsunuz. Eğer yine m eşittir 0'sa burası kayboldu. 0 eşittir 0 buluyorsunuz. Yani n de 0'sa o zaman da diyor ki adamlar çözüm kümesi tüm reel sayılardır. Yani x yerine ne koyarsanız koyun sağlanacaktır diyor. Bunun da örnekleri var. Yalnız bu üç duruma dikkat ediyoruz, tamam mı? Özellikle şu m'nin 0 olduğu durumlar çok karşılaşacağımız şeyler değil ama karşılaştığımız zaman bizi zorlayacak. Mesela az evvelkilere çok benzer bir denklem. Başlıyorum şimdi denklemi çözmeye. Dağıttım. 15 eksi 10x artı 3 eşittir. Burayı da dağıttım. 15 eksi 9x eksi 1 diye. Var mı itiraz olan? Şimdi x'leri bir araya toplayalım. Şu 10x'i karşıya attım. Artı 10x olarak x kaldı. Burada da 18 vardı. Bir de şuradaki 14 geldi. Eksi 14 diye. Böylelikle x eşittir 4 değerini bakın yine tek elemanlı bulduk. Neden bulduk? X'ler birbirini götürmedi. X değişkeni kaldı. X'in katsayısı sıfırdan farklı oldu. Tek kök bulabildim. Bir de buna bakalım. Dağıttım yine. 6 eksi 2x eksi 3 eşittir. Burası 3x artı 6 artı 5. Bakın şunu da dağıtıyorum. Artı 5 eksi 5x diye. Burası ne yaptı? 3 eksi 2x. Burası ne yaptı? 11 eksi 2x. İşte bu tip sorularda dikkat etmenizi istiyorum çok. Bakın bunu karşıya attığınız zaman zaten x kalmıyor.
0x yapıyor daha doğrusu. Eşittir eksi 8 gibi bir şey buluyorsunuz. İşte bu tip denklemle karşılaştığınızda diyeceksiniz ki çözüm kümesi boş kümedir. Ha şey olsaydı, bakın şu haliyle de bakalım isterseniz. Eksi 2x'ler birbirini götürdü. Geri kalana bakın. 3 eşittir 11 kaldı. İşte bu çözüm kümesinin boş küme olduğunu gösterecek bize. Eğer burada 11 eşittir 11 bulsaydık o zaman da çözüm kümesi tüm reel sayılardır diyecektik. Hadi bakalım onun da örneği var mı? Diyor ki her x reel sayısı için sağlandığına göre. Şimdi her x reel sayısı için sağlandığına göre bir kere şunları söylemem lazım benim. Sonuçta 0 eşittir 0 bulacağım. Eşitliğin bir tarafında 0, öbür tarafında da 0 elde edeceğim. Başlıyorum. Şuradaki x'in katsayısını görüyor musunuz? Karşı tarafta x'in katsayısını görüyor musunuz? İşte bunlar birbirine eşit olursa böyle çiziverin üstlerini. Yani 2m artı 5'e 1'e eşitleyeceğim. Sonra geri kalanlarda şununla da şunun birbirine eşit olması, yani eksi 3n artı 2'nin de eksi 3 olması gerekiyor. Böylelikle 3n eşittir 5'ten n'i 5 bölü 3 buldum. Bu tamam, koyduk cebe. Bunu karşıya attım. 2m eşittir eksi 4'ten m'yi de eksi 2 bulduk. İşte bu iki değerin çarpımını sormuşlar bize. Ya da şöyle bir çözüm yapabilirdiniz. Bakın o da aynı yere çıkartacak mı bakalım bizi. Şu parantezi açıyorum. 2mx artı 5x eksi 3n artı 2 eşittir x eksi 3 verilmiş. Hemen bunu karşıya attım. 2mx, bakın eksi x olarak geldi ya, şurayı artı 4x yapıyorum. Eksi 3n artı 5 eşittir 0. Ne demiştim ben? Tüm reel sayılar için sağlanıyorsa 0 eşittir 0 bulmalıyım demiştim, değil mi? Şuradaki x'in katsayısını da 0 yapacağım. Burayı da 0 yapacağım derseniz yine aynı sonuçları bulursunuz. Bakın burayı 0 eşitleyin. M eşittir eksi 2 yine gelir. Burayı 0 eşitleyin. N eşittir 5 bölü 3. Bu şekilde de bulunabilirdi. Anlaştık mı? İki tane denklem vermişler. İkisinin de çözüm kümeleri boş küme olacakmış. Diyor ki m artı a çarpı b ifadesinin alamayacağı değeri bulunuz.
Şimdi boş küme olması için ne lazımdı? Bunun buradan yok olması lazımdı. Yani m eşittir 5 bölü 2 olacak. Bir de boş küme olduğuna göre 0 eşittir 0 olmamalı. Yani buranın 0 olmaması gerekiyor. N de farklıdır 1 dedim önce. Şimdi geçtim alttakine. Yine bakın bunun buradan kaybolması lazım. Oradan a eşittir eksi 9 bölü 2 geliyor. Tamam mıyız? Buradan da 0 olmaması gerekiyor. Bakın tekrar söyleyeyim. Dolayısıyla b'nin de 3'ten farklı olması gerekiyor. Şimdi ne demişlerdi bize? M artı a. M artı a. Şunları toplar mısınız? M artı a toplamı ne yapıyor? Eksi 4 bölü 2. Eksi 2 yaptı. Çarpı alamayacağı değerdi ya. B'nin alamayacağı değeri 3'ü koyarsam sonucu aslında eksi 6 bulurum ama B3 olamayacağı için bu sonuç eksi 6 da olamaz. Dolayısıyla alamayacağı değer kaçmış? Eksi 6'ymış. Çünkü B3 olamıyormuş. Bu kadar basit. Bu da tamam herhalde. Tekrar ediyorum bakın. Tek elemanlı bulunması için sadece x'in katsayısının sıfırdan farklı olması yeterli. Boş küme olacaksa 0 eşittir bir sayı bulacağız. Yani yanlış bir şey bulacağız denklemin çözümünde. Tüm reel sayılar olacaksa da 0 eşittir 0 bulacağız her durumda. Tamam. Paydayı 0 yapan kökler denklem çözümünde dikkat etmeniz için söylüyorlar bunu da. Paydayı 0 yapan kökler çözüm kümesinde asla bulunmayacak. Anlaştık mı? Yani her denklemde eğer rasyonel bir ifade varsa bulduğunuz kökleri mutlaka kontrol etmelisiniz. Paydayı 0 yapıyor mu, yapmıyor mu diye. Bakın mesela. Bu ifadenin 0 olması için gayet basit bir şey söyleyeceğim değil mi? Yukarının 0 olması lazım. Buradan x eşittir 2 bulunuyor. Fakat x eşittir 2 paydayı da 0 yaptığı için 0 bölü 0'a dönüşüyor iş. Belirsizlik durumuna dönüşüyor. Dolayısıyla bunun çözüm kümesine ne diyeceğiz? Bir tek 2 bulmuştuk. O da sağlamıyormuş zaten. Boş kümedir diyeceğiz. Denklemini sağlayan x değeri kaçtır? Şimdi önce şunu söyleyeyim. Mesela onları konuşacağız. Da ben önce şunu söyleyeyim. Mesela burada bu denklemi, bu rasyonel ifadeyi tanımsız yapan kimler var? Tanımsız yapan. Ah, bak şurada paydayı sıfır yapan bir tane var değil mi? Mesela x eşittir eksi 1'de tanımsız oluyor. Bir de şu paydayı sıfır yapan bir değer daha var. Orada da tanımsız oluyor. Bunlarla da ilgili soru çözeceğiz çünkü biraz sonra.
Ama biz önce bu denklemler nasıl çözülüyormuş pratik olarak ona bir bakalım. Soru şu. 2 ile kaçı toplarsanız sonuç 3 yapar? 1. Yani şuranın 1 olması gerekiyor. Sonra bir adım daha atıyoruz. Diyoruz ki 5'i kaça bölersek sonuç 1 yapar? 5. O zaman bunun da paydasının 5 olması gerekiyor. 1 ile kaçı toplarsak sonuç 5 yapar? 4. Yani şu kısmında, onu da yeşille yazayım. Şu kısmında 4 olması gerekiyormuş. Oranın 4 olması için paydasının tabii ki 1 olması lazım, değil mi? Yani denklem sadece şu hale geliyor. X artı 1'in 1 olması gerektiğini buluyoruz. Buradan da x 0 olarak bulunmuş oluyor. Kontrol edelim mi? X yerine 0 koydum. Bakın burası 4 bölü 1'den 4. 1 daha 5. 5 bölü 5 1 yaptı. 2 artı 1 3. Demek ki denklemi doğru çözmüşüz. Yine bir denklem. Yine birinci dereceden bir denklem. Fakat bu sefer içinde devirli ondalık sayılar var. Hatırlıyor musunuz nasıl çevirdiğimizi? Mesela 0,2 devrediyormuş. Bu sayıyı nasıl çeviriyorduk biz? Şöyleydi değil mi? Sayının tamamını yazıyorduk. Eksi devretmeyen kısmı diyorduk ki zaten 0. Bölü sadece virgülden sonrasına bakıyoruz. Devreden kadar 9 diyeceğiz. 2 bölü 9 olacakmış. Bu da 3 bölü 9 zaten. Başlıyorum o zaman. X artı 2 bölü 9 eksi x bölü 3 bölü 9 eşitmiş 1 bölü 9'a. Efendim? 9 şuradan geliyor. Devirli ondalık sayıların şeyinden, ondalık rasyonel sayıya çevrilmesi formülünden. Şöyle demiştik ya, örnek olsun diye söylüyorum. Şuraya bir parantez açayım. Mesela 1,23 bu devrediyor, tamam mı? Kural şu. Sayının tamamını yazacaksın önce. Eksi. Devretmeyen kısmını yazacaksın. 12. Sonra sadece virgülden sonraya bakacaksın. Demiştik ki devreden kadar 9, devretmeyen kadar 0. İşte o 9 oradan geliyor. Bir tane devredeni var. 9. Efendim? Kaç tane devrediyorsa o kadar 9. Bir tane de devretmeyeni var. 0 yazıyoruz. Tamam mı? Yani devirli ondalık sayıyı rasyonel sayıya çevirmek kuralından geliyor 9. Buradan sonrasında ne yapacağınız tamamen sizin seçiminiz. Yani canınız nasıl istiyorsa çözebilirsiniz. Burada payda eşitleyip toplama yapabilirsiniz. Ondan sonra ters çevirip çarpıp şurayı halledebilirsiniz. Canınız nasıl istiyorsa. Başlayalım. X artı, şurada payda eşitledim. 2 eksi 9x bölü 9. Aşağısı da 3 bölü 9'du zaten. Şu 9'lar zaten sadeleşti.
Tamam mıyız? Ondan sonra x artı 2 eksi 9x bölü 3. İsterseniz burada da payda eşitleyelim. Bununla bunu çarptım. 3x mi yaptı? 3x artı 2 eksi 9x eksi 6x artı 2 bölü 3 eşittir 1 bölü 9'muş. Ama dediğim gibi burada izleyeceğiniz yol size aittir. Yani hata yapmadıktan sonra her yol sizi doğru cevaba götürür. Mesela sadeleştirelim yine. Şurasını 3 kalsın. Bir de içler dışlar çarpımı yapıyorum. Eksi 18x artı 6 eşittir 1 geliyor. Yine bunu karşıya attım. Ben x'in başındaki eksiği pek sevmem de o yüzden hep ondan kurtulmaya çalışıyorum. Burası 18x yaptı. Bunu da karşıya attım 5. X de böylelikle 5 bölü 18 olarak bulunmuş. Yine tavsiye olarak söylüyorum. Eğer isterseniz, yani sonuçta biz bir test sorusu çözeceğiz ya. Şıkları yerine koyarak da yapabilirsiniz ama düşünsenize böyle bir şey yerine koymak bile çok uzun sürecek. Anlaştık mı? Tamam. Yine çok klasik soru tiplerinden bir tanesi. Burada bir şey tanımlamışlar. Onun sonucunu soruyorlar. Aşağıya doğru üçgen, mavi üçgen ne gösteriyormuş bize? İçerideki sayının eksi 5 katını al 3 ile çarp. Aynen adamın dediklerini yapıyorum. Şu 2 var zaten. 2 çarpı. İçerideki ifadenin eksi 5 katını aldım. Bir de 3 ekledim. Şöyle 2'yi de paranteze alalım. Eşitmiş. 3 çarpı, yine açtım parantezi. Bu sefer de yukarıya doğru sarı üçgen diyor ki 3 katını al 5 ekle. Hemen 3 katını aldım bunun. 3 x artı 1 artı 5. Bir de en sondaki eksi 5 yazdım. Adamların tarif ettiği gibi denklemimi oluşturdum. Şimdi bu parantezleri açmak kaldı sadece. Şu eksi 5'i açtım. Eksi 5 artı 5x oldu. Bir de 3 vardı başında. 2 ile çarpacağım sonra. Burası da 3 çarpı 3x artı 3 mü yapıyor? 3x artı 3 artı 5 eksi 5. Tabii şimdi burada şeylere çok dikkat etmemiz lazım. Yani parantez içlerinin önceliğine, işlem önceliğine hepsine çok dikkat etmemiz lazım. Mesela burası ne oldu şimdi? 5x eksi 2 mi? 5x eksi 2'yi bir de 2 ile çarpacakmışım. 10x eksi 4 yaptı. Karşı tarafta 3x artı 8 var. Önce 3 ile çarpacağım. 9x artı 24 diye. Sonra bir de 5 çıkartacağım. Artık eşitliğin son halini yazıyorum.
10x eksi 4 eşitmiş. Burası da 9x artı 19 gibi bir şey oldu. Yine x'leri bir araya topladım. Zaten bir tane x kaldı. Sonucu da 23 olarak bulunmuş oldu. Bu tip sorularda işte şurada ne anlatıldığını iyi anlamak gerekiyor. Onun dışında hiçbir şey yok. Sadece işlem yaptım gördüğünüz gibi. Tamam mıyız? İyi. Denklemini sağlayan x değeri kaçtır diye sormuşlar burada da. Bu birazcık zor bir soru galiba, değil mi? Payda eşitleyerek başlayalım mı? Yani burayı 6 ile genişleteyim önce. Burayı 2 ile genişleteyim. Burayı da 3 ile. Karşı tarafla payda eşitlemek biraz zor. O yüzden dura koysun şimdilik. Burası 30 artı 8 artı 9 bölü 6x yaptı. Karşı tarafta da 47 bölü 8 artı 5x verilmiş. Dikkat ettiniz mi yukarının burada da 47 yaptığını? Yukarılar paylar eşitse o zaman paydalarının da eşit olması gerekiyor dedim. İşi bitirdim. Hemen bunu karşıya attım. X eşittir 8 değerini buldum. Ama tekrar söylüyorum. Hiç güvenmeyin, tamam mı? Yani x'i 8 buldunuz, mutlaka bir göz ucuyla da olsa paydayı 0 yapıyor mu diye bakın. Ha, burada herhangi bir sıkıntı yok. Hiçbirisinde paydayı 0 yapmıyor ama rasyonel denklem çözerken unutmayacağınız bir şey bu. Hep dönüp bakacaksınız paydayı 0 yapıyor mu yapmıyor mu diye. Anlaştık? Eşitliğini sağlayan x değerini bulun diyor yine. Yine bir birinci dereceden denklem vermişler bize.
X alayım M.
Bir daha söyle.
Altını x de genişlesin, öbürünü m genişlesin.
Vallahi olur, hiçbir sakıncası yok ama ben önce şunu tavsiye edeceğim. X arıyoruz ya, x'i yalnız bırakın önce. Bunu karşıya attım 1 bölü x olarak. Bunu da bu tarafa alıyorum. 1 bölü m eksi 1 bölü n diye. Şimdi payda eşitledim n ile m ile genişlettim. N eksi m bölü m çarpı n buldum. 1 bölü x diye. Ama bize x'i sormuşlardı değil mi? Ne yapacağım o zaman? Bunu taklattırırsam x eşittir m çarpı n bölü n eksi m. İşte x'in biraz kalabalık da olsa değerini bulmuş olduk. Hepsinde aynı şey. Bir yolunu bulacağız. X'i eşitliğin bir tarafında yalnız bırakacağız. Tek başına kalacak o x.
Bakın yine çok benzer bir soru. Ne yapacağımız çok belli zaten, değil mi? Yani burada payda eşitlemek de tabii bir seçenek bizim için ama içler dışlar çarpımı gayet güzel olacak sanırım. Başlıyorum çarpmaya. 5 kere 1, 5. 5 şununla çarpıyorum. Eksi 10x. Bununla bunu çarptım. Eksi 2x. Bununla da bunu çarptım. Artı 4x kare. Eşittir dedim. Şimdi de farklı renkte görüyor musun? Bu sefer de bununla bunu çarpıyorum. Yine 2x ile 2x'i çarptım. 4x kare. 2x ile eksi 3'ü çarptım. Eksi 6x. 3 ile 2x'i çarptım. Artı 6x. 3 ile de 3'ü çarptım. Eksi 9. Hocam hani birinci derece denklemlerde x kareli terim olmuyordu ya? Zaten yok bakın. X kareli terimler zaten birbirini götürüyor. Dolayısıyla burada 5 eksi 12x kaldı. Karşı tarafta bunlar da birbirini götürüyor. Eşittir eksi 9'muş. 12x eşittir. Yani şunu karşıya attım. Bunu da artılı bu tarafa getirdim. Böylelikle x'i de sadeleşmiş halini yazayım. 7 bölü 6 olarak bulmuş olduk. Dedim. Doğruymuş. Anlaştık mı? Tamam. Ha bak yine az evvelki gibi. Aslında bu soru okuduğun anlama sorusu ha sadece. Bak burada ne yapacağını söylemiş. Böyle bir şekil verdiği zaman A'dan B'yi çıkar C ile çarp diyor size. Aynısını uygulayacağız sadece. X'ten eksi 3 çıkarttım. X artı 3 yaptı. Sonra bunu 4 ile çarpacakmışım. Eşittir. Buradan da 3'ten 4 çıkarttım. Eksi 1 yaptı. Bunu da x ile çarpacakmışım. Bak bitti işimiz. Burası 4x artı 12 oldu. Parantezi dağıttığımda eşittir eksi x. Karşıya attım. 5x oldu. Bunu karşıya attım. Eksi 12 oldu. Böylelikle x'i de eksi 12 bölü 5 gibi bir şey buldum. Bu sorular çok eğlenceli. Çünkü hiçbir şey bilmeme gerek kalmıyor. Ne diyorlarsa onu yapıyorum sadece. Bir de böyle şeyler var. Tuhaf tuhaf tanımlar veriyorlar. Hani ne olduğunu anlıyorsun sadece. Adını bile duymuyorum. Hiçbirimiz duymadık. Belki de uyduruyorlar. Ama bu tip sorular hakikaten keyifli. Aşağıdakilerden hangisi yukarıda verilen denklemlerin bir kökü değildir? Galiba test sorularına geçtik artık. Mesela ilk denklemi çözüverelim mi hemen hızlıca? 3x buraya geldi, x kaldı. 7 karşı tarafa gitti. Eksi 11 var mı şıklarda eksi 11? Tamam, bu gitti. İkinciyi çözüyorum şimdi. 2 eksi 2x artı 3x eksi 6 eşittir 12 çıktı. Şuradan x geldi değil mi? X eksi 4 eşittir 12'ymiş. 16 geldi. Onu da çizdim üstünü.
Üçüncü denklemi çözerken önce şu eksilerden bir kurtulalım. Nasıl olsa her iki tarafta da var. Eksiyle çarpmış oldum her iki tarafı. Şurayı açıyorum. Önce şu eksiyi dağıtayım. Eksi 1 artı x. X var. Eksi 3x var. Eşittir 2x'miş. Burası ne yaptı? 2x eksi 3x eksi x. Eksi 1 eşittir 2x. Attım karşı tarafa. 3x eşittir eksi 1 geldi. O da varmış. Ve son denklemdeyim artık. Onu da çözelim. 2x eksi 5'te parantez falan da yok. Bunu da attım. Eksi 6 artı 2x diye eşittir 11'miş. Bu tarafta 4x yaptı. Eksi 11'i karşıya attım. Burası da 22 yaptı. 22 bölü 4 buldum. 11 bölü 2'yi de buldum. İşte bu adam kök değilmiş bizim için. Bir sorunun içinde 4 tane denklem çözdürdüler bize. İfadesi birinci dereceden. Önce bunun altını bir çizelim. Birinci derecedense bunun burada olmaması lazım. Bunun burada olmaması lazım. Dolayısıyla bir daha söyle. Güzel. Bunun katsayısını da 0 yapacağım. Bunun katsayısını da 0. Yani A'yı 2, B'yi de 4 buldum. Sonra bu bulduklarımı yerine koyuyorum artık. Bunlar gitti ya. Öldü onlar benim için. A artı B. Ne yaptı burası? 6x. Eksi 2, eksi, bunu da 4 ile çarp diyor. 16 eşittir 0'mış. Böylelikle 6x eşittir. Eksi 18 yaptı ya, karşıya attım. Böylelikle x de 3 olarak bulunmuş oldu. Anlaşıldı? Sağlayan x değeri aşağıdakilerden hangisidir demişler. Yapacağımız iş yine aynı sanırım. Bu parantezlerden en içtekinden başlayarak çözüme başlıyorum. Eksi 2, şu eksiyi de attım. Eksi 2 artı x mi oldu? Burada bir de 3x vardı. Yani 4x eksi 2'ymiş. Bunun başında eksisi var. O zaman baştan yazıyorum. 3 eksi 2x eksi 4x artı 2 eşittir 35 bulduk. Eksi 6x mi yaptı? Şunlar da galiba 5 yaptı değil mi? Karşıya atıverelim onu da. Eksi 5 diye gelsin. 30'muş. X de böylelikle eksi 5 olarak bulunmuş oldu. Anlaştık? Her iki tarafı eksi 6'ya böldük sadece. Evet. Yine bizim anlamamız gereken bir şey sormuşlar galiba bize. Bir A gerçek sayısının çevresine konulan her eksi sembolü O sayının değerini 2 arttırmış. Bakın bir tane koymuşlar, 2 eklemişler. 2 tane koymuşlar, 2 tane 2 eklemişler. 3 tane, 4 tane hepsinin örneğini de vermişler güzelce. Buna göre bu ifadenin diyor x değeri kaçtır? Hadi başlıyorum. Bunda 4 tane mi var? Güzel. Her birinden 2 artacaksa 8 arttı. Bu 3'ü 2 defa arttıracağım. Yani 4 arttıracağım. Orası da 7 yaptı. Eşittir. 5'i 2 arttıracağım. O da 7 yaptı. Eksi 2x'i de 3 tane çizgisi var ya. Artı arttırdım. Bir de eksi 1'dir. Ondan sonra burası x artı 15 oldu. Burası da 7 eksi 2x eksi 6 eksi 1. Zaten şunlar da 7 yaptı gitti. 2x'i karşıya attım. 3x. Eksi 10, artı 15'te eksi 15 diye karşıya attım. Sonra da her iki tarafı 3'e bölüverdim. İş bitti. Anlaştık mı? Tamam. Bundan sonraki sorular sizindir.